Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları bu şekildeydi. Efendim, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Fatih Aydın'dan bugün önemli bir açıklama geldi. Sadece Türkiye'de değil, ilimizde de koronavirüs vakaları ciddi şekilde arttı. Fatih Aydın yaptığı açıklamada Ordu'da son dönemlerde koronavirüs kaynaklı ölümlerin ciddi oranda arttığını ifade etti. Altınordu'ya dikkat çekti. Her mahallede vaka sayısının kat be kat arttığını söyledi.
Ordu için tablo giderek kötüye gidiyor. İlimizde vaka sayılarında ciddi artış yaşanıyor. Ordu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın önemli açıklamalarda bulundu. Fatih Aydın, ilimizde koronavirüs nedeniyle çok sayıda vatandaşın hayatını kaybettiğini açıkladı.
Burada bizi Covid-19'un en çok zorladığı şey, öldürücülüğü de aslında çok az değil. 100 vakadan yaklaşık 2,5'u ölmekte. Yani her 200 kişiden, 200 hastadan 5'i hayatını kaybetmekte. Aslında az bir oran değil. Ve bu kadar da kolay yayıldığından bu hastalık pek çok kişinin ölümüne, Ordu'da da çok sayıda insanın hayatını kaybetmesine neden oldu.
Aydın, ilimizde vaka sayılarında ciddi oranda artış yaşandığını söyleyerek özellikle Altınordu'ya dikkat çekti.
Özellikle bizim Ordu ilinde, Altınordu'da bu vakalarımızı tek tek değerlendirdiğimizde, ki biz bunu günlük değerlendiriyoruz sizde burada çıkan vakaları ve şunu söyleyeyim, Sayın Kaymakam, siz de müsaade ederseniz, ciddi sayıda vakamız var. Yani burada her mahallemizde çok ciddi sayıda vakamız var. Dolayısıyla ne istiyoruz? Kişilerin bir araya gelmemelerini ve bu analizler sonucunda biz biliyoruz ki cenaze sonrası taziye evlerinde bulaş meydana geliyor. Veya düğünlerde yaz dönemi özellikle bizi çok yordu.